Ey millet, Mustafa Kemal'im, çağın gerisinde kaldıysa düşüncelerim, hala en hakiki mürşit değilse ilim, kurusun damağım dilim, özür dilerim. Unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Özgürlük hala en yüce değer değilse eğer, prangalı kalsın diyorsanız köleler, unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Yoksa çağdaş medeniyetin bir anlamı, orta çağ taşımak istiyorsanız zamanı, baş tacı edebiliyorsanız içine tüküren adamı, unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Yetmediyse acısı şiddetiniz, rahat bırakın beni, rahat bırakın beni.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım. Bugün yarınlarımızın mimarı Atatürk'ün bize Cumhuriyeti armağan edişinin ve Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum günü olan 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak için toplanmış bulunmaktayız. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşlarının ve sonsuzluğa uğurlanmış tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Türk milletinin yaratılışına ve hedeflerine en uygun yönetim şekli Cumhuriyettir. Mustafa Kemal Atatürk.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere okulumuz Türkçe öğretmeni Özgür Lebe'yi buraya davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Sizlerin de bildiği gibi bu sene bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun 89. yıl dönümünü kutlamak üzere toplandık ve arkadaşlarınızın burada Cumhuriyetten önce böyle bir şey olmadığı gibi haksızlıklar, eşitsizlikler her taraftaydı. Eğer eski yönetim devam etseydi siz burada devam etmeye, köyde yaşam sürmeye, babanızın mesleğini devam etmeye, ettirmeye mecburdunuz. Ancak Cumhuriyet'in kurulmasıyla beraber 89 yıldır artık herkes istediğini olabilme şansını, eğer milletvekili olmak istiyorsanız milletvekili, eğer profesör olmak istiyorsanız profesör olma şansını Cumhuriyet sayesinde elde ettiniz. Bu nedenle atalarımızın kanlarıyla sulanıp bize teslim ettiği bu vatanın, bu toprakların ve Cumhuriyet'in kıymetini bilmeliyiz. Unutmayınız ki tarih boyunca bu topraklar, güzel Anadolu'muz çok büyük istilalara uğramış, çok büyük yıkımlar yaşamıştır. Buna rağmen eğitimde, sağlıkta, sosyal hayatta, siyasi ve askeri alanda Atatürk'ün gösterdiği doğrultuda daima hep ileri gitmek zorundayız. Bizlere ve gelecek nesillere düşen en önemli görev, Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesi ve milletinin bölünmez bütünüyle savunmak, Atatürk ilke ve devrimlerine, onlara dört kolla, dört elle sarılmak ve iç ve dış tehditlere karşı duyarlı olmak zorundayız. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin 89. yılını kutlar, Büyük Önder Atatürk ve canlarını bu uğurda feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi de minnet ve şükranla anıyorum. Teşekkür ederim.
Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve devam ettirecek olan sizlersiniz. Mustafa Kemal Atatürk.
Programımıza 7A sınıfı öğrencilerinden Emre Dinçer'in Bugün adlı şiiriyle devam edeceğiz.
Durmadan dalgalan şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramımız var. Destanlar kaynağı vatanımız var. Yurdumun en büyük bayramı bugündür.
Sizler hepiniz geleceğin bir Gülü, yıldızısınız. Ülkeye asıl ışığa boğacak sizlersiniz. Kendinizin ne kadar önemli olduğunu, değerli olduğunu düşünün. Ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk.
Şimdi de Atatürk ve Cumhuriyet adlı oratoryoyu sergilemek üzere okulumuz öğrencilerini buraya davet ediyorum.
O yerin, o göğün, o kaderin karardığı günlerde el vermedi ne halife ne sultan.
Öz milletine.
Kurtuluşu aradık, ürünlerdeki andızlar gibi. Yol yoktu, ışık yoktu, hiçbir şey yoktu ama güç verdi iman.
Bir Mustafa Kemal vardı, pırıl pırıl karanlıkları dağıtan.
O olmasaydı zincirler şakıyacaktı ayaklarımda. Ben şimdi her şeyi biliyorsam kimliğimi, benliğimi o öğretti. O öğretti bize Türklüğü sevmesini.
Ben şimdi özgürsem kuşlarca, kıvançlıyım bulutlarda.
Ona borçluyuz her şeyimizi çağlarca.
Bugün nefes alabiliyorsak senin sayende. Ta 29 Ekim 1923 günü yarattığın ölümsüz eserinden.
Sen demek Cumhuriyet demek atam.
Deniz meltemleri kadar temiz, bir tutam Çukurova pamuğu kadar ak, gelincikler kadar gösterişsiz.
Sen demek Cumhuriyet demek atam.
Bak, gözlerimin içine iyi bak. Ben Cumhuriyet çocuğu. Aydınlık doluyum kucak kucak.
Cumhuriyet bir kavram, seninle başlayan, biz gençlere en büyük armağan.
Ey gökyüzü, yeryüzü, yeraltı,
Ey dünyada yaşayan insanlar! Biz bilime, ışığa tutkunuz, özgürlüğe alıştık, sevdik yüceleri.
Artık ne halife ne sultan, bu denizlerde biziz kaptan. Mutlu günlerdir rotamız liman liman.
Haykırıyoruz işte. Bütün dünya duysun sesimizi.
Cumhuriyeti benimsedik Atatürk gibi.
Sen bize ekmeksin, havasın, susun. İyice kulak ver, dinleyin, susun. Tarihin yazdığı koca ulusun milli egemenlik öyküsüdür.
Türk çocuğu atasının güvenine layık olmak amacıyla bu kutsal emaneti nesilden nesle devrederek yüceltecektir.
Programımızın son bölümünde Atatürk'ün gençliğe hitabesi ve arkasından gençliğin ataya cevabı okunacaktır. Gençliğe hitabeyi okumak üzere 7C sınıfı öğrencilerinden Hatice Kaya'yı ve gençliğin ataya cevabını okumak üzere arkadaşlarımızı buraya davet ediyorum.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu